Sevgili seyirciler, havaların soğuyup günlerin kısaldığı şu günlerde bir türlü uykusunu alamayan ya da uyumasına rağmen uykudan yorgun uyanan, kendisini sürekli yorgun hisseden çok sayıda kişi var. Günlük yaşamı hayli etkiliyor bu durum. Peki nedir bunun çözümü? Gelin bakalım.
Yorgun ve halsiz kalkıyorum.
Hatta yataktan kalkmak da istemiyorum genelde.
Bu aralar herkes öyle gözünden uyku akarak uyanıyor.
6.20'den başlıyorum, 10 dakikada bir alarm kuruyorum. Hatta 5 dakikaya iniyor bazen.
Her dakikaya alarm var.
Evet. <laughs>
Öyle uyanabiliyor.
Havalar soğudu, günler kısaldı. Şu günlerde bir türlü uykusunu alamayan ya da kendisini sürekli yorgun hissedenlerin sayısı da arttı.
Uyanmaya çalışıyorum. Çayımı içmem lazım. Çay içmeden asla kendime gelemiyorum.
Kış geldi. O yorganın altından kalkmak birazcık da zor oluyor.
Uyku aslında fazlasıyla önemli çünkü günlük yaşamın en verimli şekilde sürdürülmesi için kaliteli uykuya ihtiyaç var.
İşe başladığımız zaman ilk önce bir kahveyle başlıyoruz. Mesai saatinin bitimini iple çekiyoruz gerçekten.
Uyuyacağımız odanın perdelerin tamamen çekili ve ortamın da biraz serin olması gerekiyor. Bunları sağladığımız zaman uykunun kalitesi oldukça artacaktır.
Kaliteli uyku vücudumuzun savunma sistemini artırıyor, yani bağışıklık sistemi güçleniyor.
Kronik bir uykusuzluk söz konusuysa kanser riskinde bile artış görebiliyoruz. Çünkü savunma sistemi kanseri önleyecek donelere sahip olamıyor maalesef.
Yani kaliteli bir uyku bu kadar önemli.